Zaman biz niye bunu anlatıyorum? Buradan ders çıkarmamız gerek. Hocam senin arkanda namaz olmaz. Niye? Sen bisiklete biniyorsun. Bisikletin de tepesi sivri. Senin muhtemelen abdestin kaçıyor. Yani topluma o kadar sinmiş ki cehalet ve 100 sene sonra ben bunu yaşadım. Yani 95 dediğim yıllar. Camimle evimin arası bisikletle gidip geldiğim için yani gavur dediğimiz insanlar bugün bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Niye biz kolaylaştırmıyoruz insanlığın hayatını? Bu dinin zorluk dini olmadığını, kolaylık dini olduğunu, teknolojiye karşı durmuşuz. Ben bunu 95'te yaşadım. Benim camimle evimin arası 10 dakika. İlk göreve başladığım yıllar bisikletle gidip geliyorum. Yani topluma o kadar sinmiş ki cehalet ve 100 sene sonra ben bunu yaşadım. Yani 95 dediğim yıllar. Camimle evimin arası bisikletle gidip geldiğim için cemaatimiz biliyorsun hep aynı ayarda, okumayan, babasından, anasından, ecdadından duyduğu bir dini din algıladığımız için hemen örfü artık örfleşiyor bazı şeyler. Din de örfleşiyor. Çünkü anasının duyduğunu, annesinden duyduğunu din zannediyoruz. Ama bir kitapları karıştırmıyoruz, bakmıyoruz neler olduğunu, nasıl olduğunu. Hocam senin arkanda namaz olmaz. Niye? Sen bisiklete biniyorsun. Bisikletin de tepesi sivri. Senin muhtemelen abdestin kaçıyor. Abdestin de kaçtığı için senin namazın olmaz. Görebiliyor muyuz bakın? Yani cehalet bize nasıl sinmiş? Aynı durum Abdülmecid döneminde işte Vatikan'dan diyorlar ki bize bir kilise yap İstanbul'da. Tophane ile bilmem şey arasında diğer bir yer. Ve yapacakları zaman biz niye bunu anlatıyorum? Buradan ders çıkarmamız gerekiyor. Okumayı mesela bir tercihlerimiz, önceliklerimiz olmalı. Evimizde bile yaparken eve alacağımız bir takım öncelikler var. Dinde de, ibadette de veya dünyada da yapmamız gereken bir takım öncelikleri buna almalıyız. Dolayısıyla bir kilise yapması için Abdülmecid'e söyleniliyor. Bir yer yapıyorlar ve o yeri buluyorlar. O yeri bulduktan sonra kiliseyi yapıyorlar. Hatta şuraya da notlarıma da almıştım. Bakın yani arabada burada. Arabada burada. Bu yanlışlarımızı nasıl telafi etmeliyiz elbette ki okuyarak. Osmanlı'da ilk otomobil şeytan işi diye denize atılıyor. Kraliçe Victoria bakın. Sultan Abdülmecid'e İstanbul'da bir Anglikan kilisesi yaptırmak istediğini iletiyor.
Ve Abdülmecit kabul ediyor. İngilizler tüneli ile Tophane arasında, İngilizlere tünel ile Tophane arasında yer veriyorlar bakın. Tophane ile tünel arasında bir yer veriyorlar. Ve orada kilisenin projesini İngiliz mimar Street çiziyor. Ve Kraliçe Victoria kilisenin açılış anısına Abdülaziz'e son model bir otomobil armağan ediyor. Ve bu armağan ettikten sonra Osmanlı Sarayı'ndan bir kişiye de otomobil sürmesi öğretiliyor. Yani bu arabayı sürdü ya. Yani bilgisayarda düşün, daha yeni geldi. Biz büyük bir imparatorluğuz. Yani bu bilgisayar üzerine, teknoloji üzerine atılımlar yapabilirdik. Dünyaya ilk bilgisayarın Türkiye'ye girişi de çok ilginç zaten. Dolayısıyla ve Türkiye'de bütün artık bilgisayarsız dünya yok, telefonsuz ev yok, değil mi? Dolayısıyla Osmanlı Sarayı'ndan bir kişiye otomobil öğretiliyor ve bu İstanbul'un gördüğü ilk otomobil oluyor. Halk otomobili görünce şeytan görmüş gibi oluyor. Bunu yani yok demeyin. Ben yaşadıklarımı biliyorum ve 95'te yani bu. Demek ki 95'te bu varsa 1995 Osmanlı döneminin o sonlarında demek ki bu da hayli hayli olabilir. Hala var zaten, Anadolu'ya gidersek bu olayları yaşayacağız. Hatta Bekar İmam'ın arkasında namaz kılmayan bir grup da var. Öyle de ayrı bir grup var. Niye? Bekarmış, gönlü efendim şeye kayarmış. Bundan dolayı ya kardeşim bu kadar dini basite, bu kadar şeye indirgemek, nefsaniyete indirgemek doğru olmaz. İnsanlar yani din ne ki böyle bu kadar hafif bir şeyde kendimizi kötü duruma düşürecek bir hale getirsin. Bundan dolayısıyla işte Allah çarpar, Allah yakar, Allah çarpmaz, Allah çarpıklığı giderir, çarpıklığı düzeltir. O zaman niye hırsızlar çarpılmıyor bir türlü? Sen çarpacaksın hırsızı. Eliyle, efendim, Allah'ın ayetiyle, başka şeyle çarpacaksın. Hani biz deriz ya, bir kötülük gördük de elinizle, yoksa dilinizle, yoksa kalbinizle buğz edin. Bakın ne kadar güzel söylemiş Allah Resulü. Peki bunun üç aşaması var bak. Elle yapmak devletin işi. Yapacak. Öyle fire vermek yok. Dille alimin işi, sözle avamın işi. Bu da zayıf olan diyor bakın. Ama önemli olan elle olanı yapmak. Evet, otomobili görünce şeytan çarpmışa dönüyorlar ya. Otomobilin geçtiği yerde insanlar ara sokaklara kaçıyor. Allah Allah. Şeytan işi sözü kulaktan kulağa yayılıyor.
Huzursuz bisiklete de o yüzden cin arabası diyoruz ya, şeytan işi, cin arabası. Huzursuz olan Sultan Abdülaziz, Şeyhülislam Hacı Mehmet Refik Efendi'den fetva istiyor. Ve ancak Şeyhülislam ayetlerde, hadislerde konuyla ilgili bir yorum bulamıyor ve sonunda otomobilin şeytan işi olduğuna karar veriliyor ve can kurtaran sahilinden denize atılıyor. Ve Osmanlı'yı böylece sanayi devrimiyle bizleri ıskalamış oluyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, yani gerçekten Allah bize akıl verdiğine göre aklımızı doğru kullanmamız gerektiğini düşünmeliyiz. Allah bu aklı bize boşa mı verdi? Aklı olmayanın biliyorsunuz dini de olmaz. Dolayısıyla vahyi az önce hocamla konuya girmeden önce çok güzel konuya gerçekten değindi. Vahyi hani göğe bak diyoruz ya, göğü astronomi ilmiyle bakarak okursak muhteşem bir şey. Kalbi, böbreği, dalağı bunları doktorun vermiş olduğu, doktor bünyesinde okunduğu zaman daha muhteşem bir idrak olur. Uzay ilmi, efendim diğer şeyler, her ilmin kendi alanıyla ilgili veya o alanla ilgili ihtisas sahibi yaparak ayetleri derinlemesine okumak gerekiyor. Niye Kur'an verettilir Kur'an'e tertile? Bu Kur'an'ı ağır ağır sindire sindire okuyun diyor, deniliyor. İşte böyle. Her ayetin ince nüansları var, noktaları var. Bu ayetler bize neyi fısıldıyor? Ne yapmamız gerekiyor? Bunu bizler dünya hayatında düşünmeyecek miyiz? Hayatımızın sadece namaz kılmak boyutunda ki onu da anlamadan okuduğumuz bir boyuta indirgeyip ve bizleri sadece böyle düşünmeden bir hale getiren bir nesil, bir güruh mu yerleştirmiş olacak? Bunu aşmamız gerektiğini düşünüyorum kardeşlerim. Çünkü çağ değişiyor, dünya globalleşiyor. Bizler de çağı yeniden yakalamak için gerçekten her alanda atılım, atılım, atılım yapmamız gerekiyor. Halimizle, davranışımızla, tutumumuzla, yaşantımızla kaç tane insana etki edebildik? Değil mi? Neden? Edemiyorsak bizde problem var.